Muhterem misafirlerimiz, açılış konuşması için Milliyetçi Çalışma Partisi Ümraniye temsilcimiz Sayın Seyfi Sönmez Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Türk milletinin değerli mensupları, Allah'ın selamı üstünüze olsun. Ümraniye'de Milliyetçi Çalışma Partilerinin düzenlemiş olduğu birlik, beraberlik ve milli şahlanış gecesine hoş geldiniz. Değerli misafirler, kıymetli ülküdaşlarım. Bizler Türk İslam ülküsünü, milliyetçiliği, Müslüman Türk'ü ve Türkçülüğü yaşatmak, özünde ve sözünde bir millet yetiştirmek, Milliyetçi Çalışma Partisi çatısı altında toplanabileceği inancında olduğumuz için bu partiyi seçtik. Onun için Milliyetçi Çalışma Partisi'ndeyiz, onun için buradayız ve onun için her yerdeyiz.